Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Roblox'tayız. Bugün farklı bir bölümdeyiz. Hayatta kalma. Her yerde robotlar var. Şöyle hemen aşağı dalacağız. Şu robot amca ne diyor bize acaba? Neyse onu geçelim. Şöyle aşağı inelim. Çok korkunç sesler var arkadaşlar. Her yerde robotlar var. Korkunç robotlar. Bakın arkadaşlar. Klozet var. Klozetin içinde insan başı var. Çok korkunçlar. Şöyle hemen gidelim bakalım buralarda neler var. Robotların hepsi şarkı söylüyor. Bunlar ana saldırıyorlar. Ana saldırdılar. Kaç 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 kaç. Ana kaç kaç. Saldırıyorlar, kaçın. Eyvah. Şuna bir vuralım bakalım. Vur bakalım şuna, vur. Öldüremedik, kaçalım ya. Hı. Onu öldürdük arkadaşlar. Her yerde canavarlar var ya. Robota bakar mısınız? Bu bölümü ilk defa oynuyorum ben de sizlerle birlikte. Merak ediyorum. Burada hiçbir şey yok. Çok korkuyorum arkadaşlar. Gök gürültüsünü duydunuz mu?
Canavarları görmek istemiyorum. Çok korkunçlar. İnşallah bize saldırmazlar şöyle. Aa, geliyorlar. Ya bunlardan biz nasıl kurtulacağız ya? Of ya, çok korkunçlar. Aa, bir tanesini geberttim. Beni öldürdüler arkadaşlar. Şöyle tekrardan aşağıya dalalım hemen. Bakar mısınız şunlara? Şarkı söylüyorlar. Kapıdan geçemedi. Çok korkunç bir yere girdik. Yerin altında burada bir şey yok. Aa, geliyor. Yine gidi seni. Geberttik bu canavarı. Gel bakalım sen de gel. Gel gel şuraya doğru gel bakayım sen. Gel. Senin de sifonunu çekelim gel. Al bakayım sana. Al bakayım sana sifonunu çekeyim senin de gör. Al bakayım. Heh. Ne oldu? Neredesin anne neredesin? Neredesin bakayım? Terbiyesiz bize saldırıyor ya. Bunu da sifonunu çekelim. Gel bakayım şuraya gel. Meydana gel sen bakayım gel. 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 Heh. Nerede bakayım senin kuşun? Heh, kaybol git bakayım şimdi. Hı, bir tane daha geldi. Gel bakayım gel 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 gel. Al bakayım sana. Aa, gördün mü? Ne oldu? Burada neler varmış? Aa, burada çok farklı var. Gel bakalım. Hadi bakalım. Heh, gel. Seni şimdi şaşırtayım da görsen. Heh, senin sifonunu çekeyim şöyle. Al bakayım. Heh. Sen de kaybol bakayım. Terbiyesiz.
Hani var mı başka robot? Bir tane daha var. Bakayım. Manyak. Gel bakayım, gel gel gel. Gel bakalım. Seninle biraz oynayacağım, gel. Hadi yakala beni, gel. Yakalayamıyor musun? Gel bakalım. Şimdi sifonunu çekme zamanı. He, gördün mü? Böyle benimle uğraşırsan sifonunu çekerim. Bunlar ne? Güvenlikler mi geliyor? Robot güvenlikler. Bunlar bize bir şey yapmadılar. Bunlar herhalde iyi robot. Evet, robotla dövüşüyor arkadaşlar. Robotlar, ben size yardımcı olacağım şimdilik. Sene gidi sene. Kaybol bakayım. Aşağı in. Aşağı in. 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 Bak oraya da kapattı şimdi. Oradan da geçemiyoruz. Neyse bu taraftan gidelim. Ha bir tane daha. Gel bakalım gel. Senin de sifonunu çekeyim de görsen. Sizi gidi kötü robotlar sizi. Arkadaşlar başka yerler keşfedeceğim şimdi. Burası yatakhane. Burada acaba yakaladığı Roblox'ları buraya mı hapsediyorlar acaba? Yerin altına. Olabilir. Aha, buradalar. Kaç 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 kaç. Hem de iki tane. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Bunları ben şimdi ne yapabilirim? Of ya, orada da var. Dur bakayım şuraya çekeyim ben. Öbürü gelmeden hemen sifonlarını çekeyim şunları. Siz kimle uğraşıyorsunuz bakayım? Gel sen de gel gel. Gel bakalım buraya gel gel. Bu deli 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 bu. Anam. Bu deli olan. Kaçın kaçın, deli olan bu. Gözlere bakın arkadaşlar, bembeyaz. Bu biraz daha manyak. Allah.
Ama tabii ki bunun da sifonunu ne yapacağız arkadaşlar? Çekeceğiz. Gel bakalım buraya sen de. Gel. Ama bunun sifonu çekilmiyor mu? Aa, bizi öldürdü arkadaşlar bu. O biraz herhalde daha güçlüydü. O yüzden savaşamadık onunla birlikte. Şu robotlar bize yardımcı olsa ya. Şu sifonu çekebilir miyiz? Yok, çekemedik. Şurada gizli kapı var herhalde ama. Arkadaşlar çok korkunç bir yer değil mi? Her yerde kötü robotlar var. Biraz daha robot öldürmemiz lazım. Ya bunlar çok hızlı koşuyorlar ya. Bunu öldürebilir miyiz hepsini? Oo, öldürüyoruz. Geber lan. Heh, geberdi. Bu ne? Bu da çok tehlikeli ha. Önünde bıçakları var. Ha, beni sıkıştırdılar. Öbürünü kandırdım ama. İkisini de şuraya hapsettim. Aslında şu kapılarını kapatsak Aa, kapattım. Ama bu çıkmaya başardı. Neyse bunu ben geberttim. Ne oldu? İçeride mi kaldınız? He? Sizi gidi kötü robotlar size. Bak bak tiplere bak bak. Bak canavardaki tiplere bak bak. He, ne oldu? Kapınızı kapattım. He? Çıkamıyor musunuz? Allah, bir tane daha geliyor. Neyse şunu bir geberteyim ben de. Sen de git bakayım. Gel gel sen de gel. Gel buraya gel. Bırak kapıda oynamayı koşmayı. Ha, sen de git. Gözlüklü robot. Gözlüğü de var bakın arkadaşlar. Gözlüğü de var. Gez bakalım sen biraz yorul. Yorul bakalım yorul. Gel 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 koş. Yakalayamıyor musun? Gel bakalım. Gel. Seni şimdi geberteyim de görsen. Heh, hadi bakalım. Ne oldu? Nereye gittin? Hani sen yoksun? Öyle bana bulaşırsan. Aa, ne bu? Yılan. Yılan. Yılan robot bu. Bakalım bizi yakalayabilecek mi? Şöyle yukarı çıkalım biraz. Ne oldu bakalım? Hanesin yılan robot? Hadi yakala bizi. Yakalayamıyor mu? Buradayım bak, burada gel. Gel buraya gel. Bak buradayım. Gel. Buraya gel. Gel. Gel bakalım koş peşime gel. Gel seni de geberteyim gel. Gel bakalım. Sana bir ters vuruş hemen. Ne oldu? Neredesin bakayım? Alo. Hani sen yoksun? Nereye gittin? Ya. Öyle kaybolursun işte. Ha, bir tane daha geldi bak. Arkadaşı da geldi bak. Bak bak bak. Seninle de oynayalım gel bakalım. Gel artist seni gel. Bak bak. Oo, gözlüklü de geldi. Gözlüklü robot da geldi. Şimdi ikinizin de aklını alacağım bak gel. Heh. Sana bir hemen bir şöyle taktik. Sana da hemen şöyle bir taktik. Alo, neredesiniz bakayım he? Yoksunuz. Sen neredesin? Sen de yoksun. Artistler. Şöyle kapınızı kapatayım da sizin.
Şöyle buraya. Aa! İkisi de birlikte geldiler bak. Bak abilerini çağırmışlar bak abilerine. Gelin bakayım şuraya siz. Şuraya meydana gelin bakayım. Gel. Heh. Dom dom yes yes gelin bakayım. Şarkı da söylüyorlar bak. Sana bir hareket hemen. Sana da bir hareket. Görüşürüz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ailemizi büyütüyoruz. Şimdilik hoşça kalın.